16. Video ile devam ediyoruz. İşte otobüs geliyor. İşte otobüs geliyor.
ها هو طوبيس جاي. ها هو طوبيس جاي.
Bugün günlerden ne? Bugün günlerden ne?
اليوم اشنو؟ اليوم اشنو؟
Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun?
اش كتفكر؟ اش كتفكر؟ اش كتفكري؟ اش كتفكري؟
Bunu sana kim söyledi? Bunu sana kim söyledi?
شكون اللي قال لك هادشي؟ شكون اللي قال لك هادشي؟
Hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir.
حسن من والو. حسن من والو.
Sanırım öyle. Sanırım öyle.
كيبان ليا هكا. كيبان ليا هكا.
O sadece bir çocuk. O sadece bir çocuk.
هذاك غير ولد صغير. هذاك غير ولد صغير.
Seni takip edemem. Seni takip edemem.
ما غنبقاش تابعك. ما غنبقاش تابعك.
Hasta gibi hissettim. Hasta gibi hissettim.
حسيت براسي مريض. حسيت براسي مريض. حسيت براسي مريضة. حسيت براسي مريضة.
Hava soğuyor. Hava soğuyor.
الجو بدا كيبرد. الجو بدا كيبرد.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.